Oğlum çok eğlenceli lan. Evet, böyle bir görseli oyunda tabii hile kullanmadan asla elde edemezsiniz. Baksana, harika görsel. Hemen şey de çağıralım. Spawn. Şu gıcık kaptığımız troller şunların arasında kaynasın. otuz tane de troll gelsin. Aynen. Troll geldi otuz tane. Arkadaşlarım selamlar. Yeni bir Valheim videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Valheim'daki hileleri göstereceğim. Bildiğiniz klasik God mod vesaire, birçoğunuzun bildiği hileleri göstermek yerine birçoğunuzun bilmediğini tahmin ettiğim hileleri göstereceğim. Ne gibi? Mesela istediğiniz kadar yarı canavar spawn edebileceksiniz ve bunları rahatlıkla yapabilin diye videonun açıklamalar kısmına yazacağınız kodların sıralamasının nasıl olacağına dair listeyi bırakacağım. Açıklamalardan bulup siz de kendi hilelerinizi kullanabilirsiniz. Daha önce bir video yapmıştım sizlere. Ee, bu yeni gelen güncellemeden sonra hilelerin nasıl aktif edilebileceği ile alakalı bir video yapmıştım. Gördüğüm kadarıyla birçok arkadaşın işini görmüş. Çok sevindim. Şimdi yine ben bir hileleri kapatayım ilk baştan size göstere gösterebilmek için. Şu anda hileler kapalı. Oyundaki bosslarımızın heykellerin olduğu yerdeyiz. Bu bölüm ne yapacağız? Mesela evet, uçamıyorum. Hileleri açmamız gerekiyor. Şimdi sırayla hileleri açalım. Yapacağımız ilk şey tabii ki F beşe basmak. F beşe bastığınızda bu ekran size yeni güncellemeden sonra gelmiyorsa bu ekranı nasıl karşınıza çıkarabileceğinizi şuradaki videodan izleyip öğrenebilirsiniz. Orada anlattım. Çekinmenize, üşenmenize gerek yok. Her türlü yaparsınız. Eskiden ne diyorduk? I am a cheater yazıyorduk. Yine o az önce bahsettiğim videoda da zaten anlattım. Ee, artık I am a cheater, ben bir hileciyim komutu yok. Dev commands var. Dev commands ne demek? Developer commands, yani geliştirici komutları. Hani bu Android telefonlarda falan da açıyorsunuz ya, geliştirici modu falan var. Or onun gibi düşünebilirsiniz. Geliştirici modu açtığınız zaman true yazısı çıktı. Şimdi ne yapacağız? Her e, şifreyi açtıktan sonra debug modu aktif etmemiz gerekiyor. Evet, şu an az önce aktifmiş zaten. E, debug modu aktifleştirdikten sonra burada F beşi kapatabiliriz. Buraya mı? Burada mı yapalım abi yapacaklarımızı? Şimdi canım gitti. Buraya çok feci yaratıklar çağıracağız. Bu yüzden bence bir God modu yazmakta fayda var. God modu yazdığınız zaman ölümsüz oluyorsunuz. Hatta bir test edelim. Bak canım gitmedi. Ne yapacağız? Şimdi bir şeyleri spawn edeceğiz. Ne gibi şeyleri? Ee, eşya olabilir. Mesela F beşe bastım. Şimdi buradaki sıralama şöyle. Spawn yazıyorsun. Spawn yazdıktan sonra boşluk bırakıyorsun. Boşluk bıraktıktan sonra ne istediğine karar veriyorsun. <laughs> En zor olan kısım bu zaten. Mesela ben şu anda Black Metal X istiyorum. Bunu yazıp enter'a basmıyorum. Kaç tane istediğimi de yana yazacağım. Mesela yüz tane ver reis. Geldi mi? Eksik bir şey yazdık. Bu Black X Metal değil. My bad. Spawn dedik tekrar. X Black Metal yazdım. yüz dedim. Enter dedim. Hop. Aman be. Baksanıza abi, artık gözünüz doymuştur. Bir zahmet. Bunların tabi hepsini alamazsınız ama çantamda şimdiden dolmuş. Ne yapacaktık? Bu yerde gereksiz eşyalar var. Server'ınıza lag yapacak. Server'ınızda gecikmeler veya kasmalar e, yaşatacak seviyede çok fazla eşya var yerde. Ne yapıyorum? F beşe basıyorum. Remove drops muydu? Aynen. Remove drops. Zaten İngilizce gibi düşünebilirsiniz. Remove silmek, drops, dropları sil gibi düşünebilirsiniz. Çantamızı da boşaltalım abi. Mesela önceki bir videomuzda şeyi yapmış. Kurt evcilleştirmiştik. Yaz abi F beş. Kurt karlı dağa çıkmaya üşendin. Çıkamıyorum diyorsun. Hileyle çağıracağım diyorsun abi. Neyse parası neyse halledelim diyorsun. Şu yine eco modda değil değil mi? Geçen sefer eco modda kalmıştı. Spawn dedim. Boşluk bıraktım. Wolf yazıyorum. Wolf'un W'su ilk harfi büyük. Yani ne yazacaksanız yazın. Büyük harf küçük harfe dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa şifre aktif olmaz. Wolf dedim. Boşluk bıraktım. Kaç tane? beş tane gelsin. Aman be. beş tane kurt geldi. Bana saldırırsın ama tabii biraz daha kırk fırın ekmek yemen lazım koçum. Çünkü ölümsüzüm ben şu an. Şöyle mızrağımızla veya direkt K tuşuna bastım. Çevremdeki bütün yaratıkları falan öldürdüm. Böyle şeyler de var. Ne çağıralım abi? Ee, mesela özel eşyalardan bir şeyler alalım. Spawn dedim. Boşluk bıraktım. Ee, wish bone yazdım. Evet. Lades kemiği geldi. Ee, wishbone. Wish İngilizce'de işte istek, arzu değil de ne? Dilek demek. Dilek anlamı var. Bone da zaten biliyorsunuz kemik. Dilek kemiği yani lades kemiği geldi. Başka özel şeylerden G T H bu şekilde yazıyordu galiba. Aynen, aynen. Geldi. Bunu aldığınız zaman ne oluyordu? Çantada taşıma kapasiteniz artıyordu galiba. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet. Bunu kuşandığınız zaman çanta kapasiteniz üç yüzden dört yüz elliye çıkıyor. Bu belinize takılıyor ama aslında sırt çantası gibi bir olay. Veya diğer özel eşya bu e, şeyde satılan, seyyarda satılan, şu an ama kodunu yazıyorum. Helmet F beşe bastım. Bakın geldi.
Taç, Dverger tacı, helmet zaten kask demek ama burada taç olarak çevirmişler. Bunu da buraya aldım. beşe bastım. Gördüğünüz gibi. Hatta şunu takmışken şeyi de göstereyim. F beşe bastım. Tod boşluk yazdım. bir dedim. Hop geceye döndürdüm saati. Gördüğünüz gibi etrafı aydınlatıyorum. Ya bu çok mükemmel bir eşya. Benim bu oyunda en sevdiğim eşyalardan biri. Meşalenin ömrü var biliyorsunuz. Meşale kapanı, e, sönebiliyor. Bu sınırsız abi. Bununla istediğin mağaraya, istediğin dungeon'a, istediğin ormana gir. Bu şekilde yanmaya devam ediyor. Tekrar günü aydınlatalım. Tod yazdık. Tod ne demek? Time of date, time of, özür dilerim. Time of day demek. Günün saati, boşluk. Sıfırdan başlıyor, bire kadar gidiyor. Sıfırla bir arasını nasıl yazacaksınız? sıfır virgül beş yazmayacaksınız. Virgül yok. sıfır nokta beş yazacaksınız. Hop hava aydınlandı. Tekrar açalım. Tod sıfır yazalım. Hava karardı. Tod bir yazalım. Yine hava karardı ama aslında yirmi dört saat gibi düşünün bunu. Yani sen Tod sıfır virgül beş, özür dilerim, sıfır nokta beş yazdığın zaman on iki saat ileri atıyormuş gibi düşün. Böylelikle tekrar olduğu yere geri dönüyor. Yani sıfır ile biri üç yüz altmış derecelik bir açı olarak düşünebilirsiniz. Başka ne yapalım? Şurayı biraz o zaman kargaşaya çevirelim. Yine bir şeyler spawn edelim. Spawn lox on tane lox gelsin. Bak lox'un mesela gördünüz mü? L harfini küçük yazdığımız için gelmedi. Lox boşluk on. Bak aman be. Aman be kardeşim. Hemen çağır. Spawn troll yirmi. Hop yirmi tane de troll geldi. Kapışın abi. Kapışın. Böyle <laughs> enteresan şeyler yapabiliyorsunuz oyuna. Ben çok hoşuma gidiyor. Buna da ayrı bir video çekebiliriz bu arada isteyenler olursa. Böyle bir maç turnuva yaptırabiliriz e, hayvanlara. Tabii bilgisayarınızın performansı burada kasabilir. Bilgisayarınızın gücüne de bağlı. Bir şeyleri çağırmadan önce iki kere düşünün. Minecraft'taki bu T N T'lerin patlaması gibi bir olay aslında bu. Bayağı kaos çıktı ha. Yıkım abi. Baksana bu başlı başına bir film çekilir. Hadi gel biz de aralarına katılalım. Şöyle savaşa falan girelim. <laughs> Ulan trollün kıçına kıçına soktuk mızrağı. <laughs> Baksana. Kardeşim ben şeyim. Odin moddayım. Bana istersen bulaşma. Şöyle izlemeye devam edelim. Eğlenceli oluyor gerçekten de. Yani tabii aslında bu oyundan zevk alma kalitenize birazcık bağlı olarak değişebilir. Ben çok zevk almıyorum ama böyle anlık eğlenceler böyle çıkartabilirsiniz. YouTube içerikleri çıkartabilirsiniz. İşte Valheim videosu çeken bir kanalsanız bu verdiğim kodları kullanarak enteresan şeyler yapabilirsiniz. Evet, şu an maç berabere gibi. dört tane troll kaldı. beş tane lox kaldı.
Troll çok büyük hasar vurmuyor aslında ama. O troller birbirlerine de vurabiliyor galiba. Yani dediğim gibi yani bunları böyle enteresan videolar halinde <laughs> izletebilirim sizlere. İşte kurt adamlarla bir şeyleri falan kapıştırabiliriz. Çok şükür güzel, güçlü bir bilgisayarım var. Zaten önceden de bahsettiğim gibi ben e, kurguculuk yapıyorum. Televizyon programlarını falan kurguluyorum. Bunun için güçlü bilgisayara ihtiyacım var. Yani aslında oyun bilgisayarı olarak topladığım bir şey değil ama e, edit bilgisayarı diyebiliriz. E, bu ne oluyor? <laughs> Böyle enteresan videolar çekerken işimize geliyor. Kasma donma yaşamıyoruz. Herhangi bir işlemcide patlama yaşamıyoruz. E, diyenler olursa böyle enteresan videolar çekebiliriz. Neden olmasın? Bu Lox'lar da bayağı güçlü bu arada. Ve Lox'lar da evcilleştirilebiliyor. Bilginiz olsun. Aa, elektriği güçlendir. Çalıştır. Baksana bu Lox'ları öldürmeniz için cidden bayağı bir bedel ödemeniz gerekiyor. Öyle kolay değil. Hemen K tuşuna basıyorum. Thanos gibi bütün hepsini öldürüyorum. Başka işinize yarayacağını düşündüğüm şeyleri bak hiç denemedim he, bossları. Bir deneyelim lan. Spam diyelim. Boşluk. Eğik. Eğiktir nasıl yazılıyor ama? G ile mi yazıyordu? Ha, aşağıda yazıyor lan. Gerçi eğik. T H Y R. Vallahi geldi. Oo, boss da geldi. Çok iyi. O zaman çağır abi. Spawn. Eğik. Eğir. Ee, on tane çağır. Aman be. <laughs> Çok iyi lan. Bak şimdi bak. Kardeşim bu kadar. Bu iş bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Video eğlenceli hale almaya başladı. Videomuzu şöyle bitirmek istiyorum. Ee, bu ejderhanın adını bulmam lazım. Adını unuttum. Beşinci boss'u karşılaştıralım. Ama ejderhadan on tane çağıralım. Son boss'tan da beş tane çağıralım. Adaletli olsun. Çünkü son boss bayağı güçlü. He. Mesela Yagluth. Beşinci boss'un adı tabii Yagluth. Ama o Goblin King olarak geçiyormuş mesela. Bak bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Hemen şöyle gelelim. Spawn boşluk Goblin King, G ve K harfleri büyük. beş tane bundan çağıracağız. Sonra Dragon yazınca da diğeri gelecek. Aynen. Aha, summonlandılar. Hemen yaz Dragon on tane de. Of. Aman Allah'ım. on tane Yagluth geldi. beş tane de Goblin King geldi. Şey, özür dilerim. beş tane Yagluth geldi. on tane de Modder geldi. Bunlar niye kapışmıyor? Bunların kapışması lazım. Bana mı fokuslandınız?
Of, görsel şov abi, şu hale bak. Hemen çağır kardeşim. Spawn eğik tir. yirmi tane de eğiktir gelsin. yirmi tane de eğiktir geldi. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Evet, böyle bir görseli oyunda tabii hile kullanmadan asla elde edemezsiniz. Oğlum baksana, harika görsel. Hemen şey de çağıralım. Spam. Şu gıcık kaptığımız troller şunların arasında bir kaynasın. otuz tane de troll gelsin. Aynen. Troll geldi otuz tane. De bunlar niye çarpışmıyorlar? İlla size şey mi atmam lazım? Nerede o balçık bombası? altı. İlla bunlardan mı atmam gerekiyor size? Oğlum kapışsanıza. Şey çağıralım. Spam. Ee, Valkyrie beş. Ne oldu lan? Abi Valkür çağırınca hikaye girdi oyuna. Allah kahretsin. Yaratıklar galiba hala orada. Güzel. Hadi beni uçur bir an önce. Tamam, beni bıraktı. Ama nereye bıraktı? Oğlum alakasız bir yere bıraktı. Koş. Evet geldik. Evet abi bizi galiba yeni bir seed. Aa atmamış atmamış. Yeni bir seed atmamış. Herkes hala burada. O Valkür çağırdık. Valkürler nerede? Abi bunlar kapışmıyor ya. Baksana modderlar da uçuyor. Ben şu aralarında gezinsem. God moda çıktı değil mi abi? Şöyle birine mızrak soktum ama çık lan buradan. Kapışın oğlum ha. Ben bunu istiyorum ya. O, o alev toplarını kim atıyor? He şey bu beşinci boss'un özelliği. Kesinlikle kendi aralarında kapışmıyorlar abi. Söz vermişler. Baksana hepsi bana ulaşmaya çalışıyor hepsi. Bunların hepsine saldırabilecek kimi çağırabiliriz? Kim saldırır bunlara? Ulan Modder da yapıştı, bana bırakmıyor. Serpent çağırabildik mi? Serpent böyle yazılmıyor ki abi. Serpent on. Evet çağırdık. on tane Serpent geldi.
Haydi abi gel şöyle. Tabi karada nasıl hareket? Ya oğlum sen ne belasın, bak K harfine basacağım şimdi ya. Nacizane göstereceğimiz şeyler bu kadardı. Bu modderlar falan bizi pek rahat bırakmıyor. Dilerseniz hep beraber şöyle bir Thanos şıklatması yapıp hayvanlarımızı canını okuyalım. Ama şu ağaç bizim görselimizi kapatmasın. Arkadaşlar güle güle diyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın, esen kalın. Oh. Bayağı tatmin ediciydi. Çok tatmin oldum.